Hepinize arkadaşlar, ben Kayra. Bu videoda sizlerle Jeff Redd ve 7 diye okunuyor galiba. Heh 2.0 isimli şarkısına tepki vereceğiz.
Deli gibi dale dondale, erik gibi jale pervane. Elimdeydi buldum merdane, cebimdeydi aldım malşane.
Oğlum bu arada öyle şarkı ismi mi olur lan? Jeff Redd arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Benim Perros Blancos'ta en sevdiğim isimlerden biri. 7'yi de tanımıyorum arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz bu şarkıda nasıl bir insanmış. Ya Allah'ım, bu şarkıda da klip yok ya. Oğlum klip çeksenize lan. Neyse arkadaşlar, isterseniz hemen tepki kısmına geçelim. Kapak fotoğrafını arkadaşlar beğendim, böyle mavili bir şeyler. Hoşuma gitti yani, başlayalım.
Nerelere düştüm defa aynı kız geliyor aklıma bu farklı trip. Belki de aldım kesindeyim. Her gece, her gece bana verdiğin vitamin. Sana olan bağımlılığı beni ederdi her gece hapis. Her gece, her gece bana verdiğin vitamin. Sana olan bağımlılığı beni ederdi her gece hapis.
Arkadaşlar nakaratı ben çok beğendim. 7'yi arkadaşlar ben beğendim. Gelecekte çıkaracakları projelere bakacağım. Onun dışında arkadaşlar Jeff Redd'in kısmını biliyorum zaten Instagram kesitlerinden falan. Sabah 9 akşam 8 oluyorum jet lag.
Sabah 9 akşam 8 oluyorum jetlag.
Ezbere biliyorum zaten orayı arkadaşlar. Bu arada beat fenaymış arkadaşlar. Beat'i çok beğendim. Kimin yaptığı da yazmıyor amına koyayım zaten. Neyse devam edelim.
Sabah 9 akşam 8 oluyorum jetlag. Aldığım etkisinde cennet. Bu bir lifestyle, bıraktım her şehre leylek. Like a pop star, benim babadan bu meslek. Nintendo Switch kızım konsolumda shake Which place Cadaloza cevap red Lifestyle tütün kullanmadan çek Balenciaga ayakkabı only cash.
Arkadaşlar Jeff Redd bence, bakın bence Perros Blancos'taki en iyi ikinci isim. Birinciyi söylemiyorum. Tahmin edin, yorumlar kısmına yazın hadi. Bu arada arkadaşlar bu şarkı benim olsun isterdim gerçekten ya. Sözlere gelecek olursak arkadaşlar, sözleri beğendim. Kulağa hoş geliyor. Balenciaga ayakkabı only cash falan filan. Şimdi beat yükselecek arkadaşlar, iyi izleyin.
Tüm hızınla es. Altımda sevgilimden hızlı Mercedes. Ya hızlanmak değil marifet. Yavaşladım son virajda, yoktu zaten ehliyet.
Nerelere düştüm defa aynı kız geliyor aklıma bu farklı trip.
Hızlanmak değil marifet, yavaşladım son virajda yoktu zaten ehliyet. Güzel.
Belki de aldım kesindeyim. Her gece, her gece bana verdiğin vitamin. Sana olan bağımlılığı beni ederdi her Gece hapis. Her gece, her gece bana verdiğin vitamin. Sana olan bağımlılığı beni ederdi her gece hapis.
Oğlum 7 var ya, beat'in üstünde akmış gerçekten ya. Şarkı bu kadar mı lan? Evet arkadaşlar, şarkı bu kadarmış. 2 dakikalık şarkı arkadaşlar, biraz kısa ama olsun. Genel yorumlarımı yapacak olursam arkadaşlar, şarkıyı ben beğendim. Yani Dehaların şarkısından ben daha çok beğendim yani bu şarkıyı. Onun dışında çok da diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, neden ikide bir böyle geriye yaslanıyorsun diyebilirsiniz. Belim ağrıyor ondan. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Daha Dehaların videosunun montajını yapacağım, atacağım falan filan, çok işim var. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların için like atıp hala kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.